Ben şimdi bugün müzeleri gezerken bu arada sevgili gerçekten Malatya'ya bakın, değer katmak çok önemli bir şey, biliyor musunuz? Herkes bir şeyler yapar ama değer katmak bu ayrı bir gerçekten meziyettir, marifettir. Yani değerli Mehmet Başkanım ve Abdullah Bey hakikaten yıllardır gelirim giderim. Ankara'da gelirler, benim konserlerimi izlerler. Abdullah Bey buraya geldi, beni o müzeleri gezdirdi bugün. Bayıldım bak, yemin ediyorum anlatamam. Zaman tünelinden geçmiş gibi oldum Sayın Valim, o kadar güzeldi ki. Yani gurur duyuyoruz böyle memleketimizin, şehirlerimizde böyle bu güzel değerleri yaşatıp hakikaten değer katan bunca emektarlar, Allah onlara uzun ömürler versin diyorum ben. Gerçekten öyle. Sağlıkla inşallah daha güzel güzel böyle ömürleri olup değer katsınlar. O zaman şöyle hareketli bir şarkı var, onu yapalım. Ee, Fahri. Evet.